Tahrik parfümü. Oğlum, siz hakikaten geri zekalısınız değil mi?
Abi bizi bir dinler misin ya? Bu seferki fikir çok iyi. Bununla hem bütün borcumuzu ödeyeceğiz hem de çok para kazanacağız. %50 de ortağız yani.
Kes ulan! İndir bunları. İndir.
Yalnız abi hiç dinlemiyorsun be. Aa!
Yavrucuğum nereye gidiyorsunuz? Ya ben size siktir olun gidin dedim mi? Yok. <laughs> İnsan Süleyman abisinin bir dayağını yemeden gider mi ya? Bir dayağın 40 yıl hatırı var derler. Ha? Şimdi siktirin gidin.
Abi sen bu Serkan'a torpilli vuruyorsun. Niye?
Sana ne lan? Siktirin gidin. Neclam, hoş geldin hayatım.
Ne hayatı lan? Otur yerine.
Sakin ol lütfen bir tanem.
Kaç tane? Ulan karını boşamadan beni bir daha sakın arama demedim lan sana! Hayvan!
Karıyı mahkemeye verdim. Gözümüz aydın. <laughs>
Açtın davayı. Ulan 15 senedir kaçıncı dava lan bu? Sahtekar! Hayvan! Bıktım artık ikinci kadın olmaktan.
Sen her zaman birinci kadınsın benim için yavrum.
Yok yok, maymun gözünü açtı artık. Yok öyle bundan sonra gel Necla git Necla. He? Bak Süleyman, sana son kez söylüyorum. Ya karını boşarsın ya da beni unutursun.
Necla. Necla iyi misin? Necla. Salih, yengene bir şey oluyor.
Ah.
Salih. Ha? Canım.
Süleyman söylüyor.
Aa, Salih, koş o üç avana bul gel.
Bir tane.
Destur.
Hoş geldin abi.
Süleyman abi.
Gördünüz mü yavrucuğum? Burası mezarınız olacaktı. Bak bir anda iş yeriniz oldu.
Vallahi helal olsun Süleyman abi. Kurdum mis gibi laboratuvarı ha.
Mis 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 mis. Herhalde oğlum yılların tefecisi. İş adamı. Saygılar abi.
Ha çocuklar unutmadan aile büyüklerinize söyleyin. Süleyman abim bize dört dörtlük bir parfüm laboratuvarı kurdu deyin. Hadi bakalım görüşürüz. Kolay gelsin.
Serkan Bey. Serkan Bey. Her şey hazır. Formülü söylerseniz.
Tamam. 150 miligram ökçe otu. 5 miligram da Nerium olender koyuyor.
Canım benim, çok sağ ol. Çok geç kalmış bir ödül olsa da akademiye çok teşekkür ediyorum. Her birinizi teker teker çok seviyorum. Şu anda çok gururluyum. Özellikle Seko, Neco. Sayenizde bugün buradayım. Teyzeciğim artık ağlama. Seni Hollywood'larda yaşatacağım. Mutluluk gözyaşların olsun bunlar. Tüm mahallem, tüm sevdiklerim, ülkem, dostlarım, Haydariye abimiz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize buradan teşekkürleri bir borç bilirim. Aa, borç demişken Süleyman abi, eğer beni duyuyorsan o işi halledeceğiz abi. Yeni filmde.
250 miligram ısırgan otu. Şimdi de 70 miligram etil alkol.
Serkan Bey. Serkan Bey. Her şey hazır. Formülü söylerseniz.
Tamam. 150 miligram ökçe otu. 5 miligram da Nerium olender koyuyor.
Canım benim, çok sağ ol. Çok geç kalmış bir ödül olsa da akademiye çok teşekkür ediyorum. Her birinizi teker teker çok seviyorum. Şu anda çok gururluyum. Özellikle Seko, Neco. Sayenizde bugün buradayım. Teyzeciğim artık ağlama. Seni Hollywood'larda yaşatacağım. Mutluluk gözyaşların olsun bunlar. Tüm mahallem, tüm sevdiklerim, ülkem, dostlarım, Haydariye abimiz. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize buradan teşekkürleri bir borç bilirim. Aa, borç demişken Süleyman abi, eğer beni duyuyorsan o işi halledeceğiz abi. Yeni filmde.
250 miligram ısırgan otu. Şimdi de 70 miligram etil alkol.
50 gram.
Formül tamam mı? Kuzenim! Kuzen!
Nasıl hatırlamazsınız oğlum siz formülü? He?
Vallahi hatırlamıyorum Süleyman abi. Bu pis adam kafama o şeyi düşürünce ben de kayış koptu abi.
Aa, pis herif derken abicim, Süleyman abi gözünün çapağını yiyeyim. Yemin ederim benim bir suçum yok ya.
Suçum yok mu? Suçum yok mu? Nasıl suçum yok ya? Nasıl suçum yok ya? Nasıl suçum yok?
Kesin lan kayıkçı kavgasını.
Süleyman abi, Süleyman abi.
Abi sopayla dövseniz.
Bana bak, bu son şansınız oğlum. Ya formülü hatırlarsınız, ya borcunuzu ödersiniz, ya da ben sizin Tanrı'ya olan borcunuzu hemen ödettiririm. Ona göre. İndir şunları.
Güzel. İndirelim abi. Güzel.
Güzel, güzel.
Kardeşim bileğim.
Ne bekliyorsunuz lan siz?
Siktir olup gidin demedin ya abi.
Siktir olun gidin lan. Dur.
Bunları harbiden öldürecek miyiz abi?
Salih, işin yok mu oğlum senin? Ha? Git böbrek mafyası mı kuruyorsun? Haraç mı alıyorsun? Ne bok yiyorsan ye. Hadi. Ah ulan Kevser.